Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Bir kısım ayetlerimizi kendisine göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya götüren o Allah yücedir. Gerçekten o işitendir, görendir. Bu Peygamber Efendimiz'in mucizesi, bu net olan mucizelerinden bir tanesidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşam e, alındı. E, kısa sürede Kudüs'e gitti. Hatta e, hanımına diyor kalktığımda yatağı boştu diyor. Bir süre sonra Peygamberimizin yatağında olduğu görülüyor.
Evet.
E, bu e, Peygamberimizin net mucizelerinden bir tanesidir. Musa'ya kitap verdik ve benden başka vekil edinmeyin diye onu İsrailoğullarına kılavuz kıldık. O zaman sadece Cenab-ı Allah İsrailoğullarına peygamber göndermiş o devirde. Ama bizim peygamberimiz bütün alemlere gelmiştir peygamber olarak, evet. Ee, Nuh ile birlikte taşıdıklarımızın çocukları, yani bizlere sesleniyor, bütün dünyaya sesleniyor Cenab-ı Allah. Şüphesiz o şükreden bir kuldu. Yani sürekli Allah'a şükretmek. Sen değil mi? Mesela çocuklar yemek yiyorsun, hemen şükür, hemen şükür değil mi?
Tabii ki şükürler, evet, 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 evet.
Evet.
Çok önemli.
Şükreden bir kuldu. Evet. Ee, İsrailoğullarının karşılaşacağı olaylarla belirtiyor Allah. E, kitapta İsrailoğullarına şu hükmü verdik. Muhakkak siz yeryüzünde iki defa bozgunculuk çıkaracaksınız. Bu onların kaderi, kaderlerinde var. Ve muhakkak büyük bir azgınlıkta kibirlenip yükseleceksiniz. Yani enaniyet ve kibir yapacaksınız diyor Allah. Nitekim ikiden ilk vaat geldiği zaman güç ve şiddet sahibi kullarımızı üzerinize gönderdik ve sizi evlerin aralarına kadar girip araştırdılar. Allah kulunu kuluna da musallat ediyor eğer doğru yolda olmazsa, yanlış yolda olmazsa.
Evet, evet. Kesinlikle.
Bu yerine getirilmesi gereken bir sözdü. Allah bu benim kaderimdi diyor. Bunu yerine getirdim diyor. Sonra onlara karşı size tekrar güç ve kuvvet verdik. Yeniden bereket, bolluk verdik diyor Allah. Size mallar ve çocuklarla yardım ettik. Ve topluluk olarak sizi sayıca çok kıldık. Sayınızı da artırdık diyor Allah. Eğer, eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Yani ahiretiniz için, dünyanız için o sizi pozitif hale getiriyor. Çünkü kötülük yapan kendi kavruluyor. Kendi yanıyor. Mesela birisine kin duydu mu bir insan hasta oluyor. Ya dengesi bozulur.
Evet.
Değil mi? Affetti mi insanın beyni rahatlıyor. Eğer kötülük ederseniz o da sizin aleyhinizedir. İşte Kur'an ayet kastettiği bu. Sonun tabii birçok anlamı var. Bir anlamı da bu. Sonunda vaat geldiği zaman bunun, bakın sonunda vaat geldiği zaman Allah'ın vaat ettiği olduğu zaman bu ayetin ebcedi iki bin on dokuz tarihini veriyor. Aynı şekilde Mehdiyet'in devridir. Yani şimdi biz iki bin on birdeyiz.
İnşallah.
Az bir şey var iki bin on dokuzda da inşallah.
Evet.
Hayırlara vesile olsun.
Evet. İnşallah. Eğer zulmederseniz diyor Allah, e, yüzlerinizi kötü duruma sokacak, insanların yüzlerini kötü duruma sokacak e, olayların olacağını belirtiyor Allah. Birincisine girdikleri gibi mescide, Kudüs'e girsinler ve ele geçirdiklerini darmadağın edip mahvetsinler. Demek ki savaşları da Allah meydana getiriyor. Savaşlarda o, o evet tabii mutlaka bir sebebi oluyor.
Bir nedeni sebebi vardır muhakkak.
Durduk yere kendiliğinden olmaz. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Yani eğer güzel huylu olursanız size merhamet eder. Fakat siz bozgunculuğa dönerseniz biz de sizi cezalandırmaya döneriz diyor Allah. Biz cehennemi kafirler için bir kuşatma yeri kıldık. Ee, cehennemden de Allah tehdit ediyor. Ee,
Çok enteresan bir yer açmışım yalnız. Çok enteresan değil mi?
evet. <laughs> Evet maşallah. Şüphesiz bu Kur'an en doğru yola getirir. Bakın. Bir tek Kur'an'dan bahsediyor. Bak bu Kur'an en doğru, bak doğru yol demiyor Allah. En doğrusu neyse onu yaparım ben diyor Allah. Yalnız sadece Kur'an'la yaparım diyor. En doğru yola getirir ve salih amellerde bulunan müminlere, yani samimi olan insanlara, samimi müminlere, onlar için gerçekten büyük, büyük bir ecir olduğunu müjde verir. Ama samimi candan olan, yani kendini kasmayan, sıkmayan, vicdanına tam uyan ve şüphesiz ahirete inanmayanlar için de acı bir azap hazırlamışızdır.
Evet.
E dünyada da acı çekiyorlar zaten ahirete inanmayanlar.
Zaten bu dünyada görüyoruz her şeyi.
Evet. Tabi bu dünyada bile azap çekiyorlar.
Evet, evet.
İnsan hayra dua ettiği gibi şerre de dua eder diyor. Yani güzellikler ama belasını da ararlar diyor Allah. <laughs> İnşallah. İnsan diyor pek acelecidir diyor Allah.
İşte burada da sab sabır çok önemli.
Evet. E, sabırlı olacak evet.
Zamana bırakmak, yaymak.
Evet. Maşallah. Gece ve gündüzü iki ayet kıldık. Gece ayetini sildik de Rabbinden bir fazl aramanız, yılların sayısını ve hesabını öğrenmeniz için gündüzün ayetini aydınlatıcı kıldık. Yani geceyi ve gündüzü ben yaratıyorum diyor Allah. Durduk yere olmuyor diyor. Çünkü ev, alem bir simsiyah oluyor. Bir süre sonra bembeyaz oluyor. Yine simsiyah oluyor. Yine aydınlık oluyor. Biz her şeyi yeterince açıkladık diyor Allah. Yani Kur'an'da her şey açıklanmış.
Tabii onu anlamak isteyenlere, <laughs> anlayabilenlere.
Evet. Maşallah. Biz insanın, biz her insanın işlediklerini, yaptıklarını kendi boynuna doladık diyor Allah. Onu bir kuş olarak belirtiyor Allah. Kendi boynuna doladık. Kaderi belli diyor Allah. Kıyamet gününde onun için açılmış olarak önüne konan bir kitap çıkarırız. Yani bütün hayatını kaset gibi içine almış bir e, bilgi ona sunulacak diyor Allah.
Kendi kitabını oku, bugün nefsine hesap sorucu olarak sana yeter. Yani kendi zaten o bilgiden, o kaset gibi ona sunulan e, neyse artık o cisimden akan bilgiyle kendi vicdanen zaten olayları anlıyor. Yaptığı hataları, anormallikleri zaten görüyor. Kendi kendini inkar edemiyor. Kim hidayete ererse, yani Allah'ın Hadi ismiyle iman bulursa, samimi olursa kendi nefsi için hidayete erer. Yani kendine faydası olur diyor. Kim de saparsa kendi aleyhine sapar. Hiçbir günahkar bir başkasının günah yükünü yüklenmez. Hani diyorlar ya, ben günahını ben alayım, sen yap.
Evet. Evet.
Öyle bir şey olmaz diyor Allah. Evet. Biz bir elçi göndericiye kadar hiçbir topluluğa azap edecek değiliz. Yani mutlaka bir uyarıcı gelir diyor. Onun için ahir zamanda da çok uzun süre geçtiği için peygamberimizden sonra bin dört yüz yıl geçtiği için hem Mehdi hem Hazreti İsa Mesih geliyorlar. İnşallah. Aynı devrede gelecekler inşallah.